Üç çeşit daire tipi bulunuyor. Bunlardan iki artı bir altmış beş metrekarenin içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafımda bir ayakkabılık bulunuyor.
Yüzyılın konut projesinde hazırlıklar tamamlandı. İstanbul başta olmak üzere seksen bir ilde sosyal konutlar inşa edilecek. Proje kapsamında örnek dairelerse görücüye çıktı.
Salonla Amerikan mutfak birleşik şekilde imar edilmiş, bir adet de balkonu bulunuyor. İlerliyoruz ve sağ tarafımızda çocuk odası var, yatak odası, yani bir ailenin zaten en önemsediği şeylerden birisi. Burada görmüş olduğunuz gibi kaliteli malzemelerden bir gardırop kullanılmış ve yatak kullanılmış. Burada çamaşır makinesi ve kurutmalık alanı bulunuyor. El yıkama yeri ve lavabosu bulunuyor. Banyoda dahi şeklinde tasarlanmış. Şu anda ise iki artı bir seksen metrekare evin içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi arkamda bir dolap bulunuyor. Yanında ayna tasarlanmış şekliyle. Bu tarafa geldiğimizde ise mutfağına giriş yapmış oluyoruz bu seksen metrekare evin ve gerçekten mutfağı özenle hazırlanmış şekilde holü geçip salona giriyoruz ve salonu tamamen ayrılmış durumda. Burada banyosu ve duşakabini bulunuyor. Duşakabini kapının arkasında ve burada da lavabosu, el yıkama yeri e, bulunuyor. Çocuk odası hazırlanmış. Burada yatağını, dolabını, çalışma masasını görebiliyoruz. Yatak odamızda ise yatağı bulunuyor, dolabı bulunuyor ve buranın en önemli özelliklerinden biri ise ebeveyn banyosu içeride. elli beş metrekare bir artı bir dairenin içindeyiz şu anda. Örnek yapılan bir evdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi salon arkamızdaydı. Burada Amerikan mutfak olmasıyla görüyoruz. Yerden avantaj sağlanmış. Bu tarafa geldiğimizde ise lavabosunu görebiliyoruz. Lavabosunda da duşakabini, el yıkama yeri ve lavabosu bulunuyor. Yatak odası var. Her şey düşünülmüş halde ve alana tasarlı bir şekilde yapılmış.
Her yaş grubundan vatandaş gelir durumuna göre projeden yararlanabilecek. Böylelikle hem vatandaşların kiralık konut talebi karşılanacak hem de fahiş kira artışlarının önüne geçilecek.
Yüzyılın konut projesine başvurular on Kasım'da başlamıştı. Yaklaşık iki milyona yakın vatandaşımız müracaat etti. Ancak yanlış başvurular da gerçekleşti. Peki doğru başvuru nasıl yapılır?
E-Devlet'te arama butonuna TOKİ yazdığımız zaman konut iş yeri başvurusu, konut projeleri kura sonucu diye iki tane sayfa çıkıyor. Biz en baştaki sayfaya gideceğiz. Bu sayfada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın genel bilgi formu çıkıyor. Buradan devam ete tıklayıp bir sonraki sayfada bize projeyi seçin diye bir ibare çıkacak. Yeni başvuru olarak konutların brüt ve alan, brüt alanları, gelir düzeyi, E, başvuru kategorileri, başvuru bedeli gibi. Burada yine seç deyip bir sonraki sayfaya geçeceğiz. Bir sonraki sayfada bize bir P D F dosyası açacak. Bu P D F dosyası bizim bu genel kurallara uyup uymadığımıza dair bir taahhüt olacak. Hukuki bir bölüm bu. Bu taahhütnameyi onayladıktan sonra da hangi kategoride olduğumuzu soruyor bize sistem. Bunu işaretleyeceğiz. Eğer bu kategorilerde değil de genel başvuru yapacaksak da diğeri işaretleyip geçeceğiz bu bölümü. Sonra bir uyarı çıkıyor. Başvuru işleminiz henüz tamamlanmadı. Bütün şeyleri kontrol edin diye. Ziraat Bankası'ndan gelecek bir S M S'le açılan bir I B A N'a gönderin diye parayı uyarı geliyor. O S M S sizin e-devletinizde kayıtlı cep telefonuna gelecek. Bunu da okeyledikten sonra başvur diyoruz ve son sayfa size bir başvuru numarası verecek şekilde başvurunuz değerlendirilmek üzere TOKİ'ye aktarılmıştır diye, e, size uyarı tekrar geliyor. Bu şekilde başvurunuz yapılmış oluyor.